Aslında oradan tam olarak gidemezsiniz. Bir tarafınız hep orada kalır. Çocukluğunuz kalır, anılarınız kalır, yaşanmışlıklarınız kalır. Boğazınızda kocaman bir yumrulan veda edersiniz her şeye. Emme işte bir de geride kalan olmak var, bırakılıp gidilen olmak var, veda edilen olmak var. İşte en kötüsü de bu değil mi? Giden bir şekilde unutur da, peki ya kalan? Kalan nasıl unutsun? Gitme dersiniz, gitme. Aklım sende kalır. Uyuyamam geceler. Değil bir sene, bir gün bile. Gitme.
Gitme, aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Gitme, aklım sende kalır.